Doğum borçlanması yaparak erken emekli olabilir miyim?
Sosyal güvenlikle ilgili en çok merak edilen konulardan biri doğum borçlanması yaparak erken emekli olabilmenin mümkün olup olmadığı. Erken emeklilik daha erken yaşlarda ya da daha az prim ödeme gün sayısıyla emeklilik kazandırdığı için tüm vatandaşlarımız tarafından çok merak ediliyor. Doğum borçlanması Sosyal Güvenlik Kanunumuz gereğince yalnızca sigortalı olarak ilk defa çalışmaya başladıktan sonra, yani kanundaki teknik adıyla adınıza kısa veya uzun vadeli sigorta kollarından ilk defa prim ödenmeye başlandıktan sonra yapılabiliyor. Türkçeleştirecek olursak ancak sigortalı olduktan sonra yaptığınız doğumlar borçlanılabilmekte. İşte bu nedenledir ki doğum borçlanmasıyla daha erken yaşlarda emekli olmak mümkün değil. Çünkü doğum borçlanması sigortalılık başlangıç tarihinizi geriye çekmiyor, sizin yalnızca daha fazla gün kazanarak eksik günlerinizi tamamlamanıza yarıyor. Fakat bunun bir istisnası var. Eğer ilk defa sigortalı olduğunuz tarihte, yani ilk defa Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan sigorta sicil numarası aldığınız tarihte stajyer, çırak, aday çırak yahut da lisede veya üniversitede staj, mesleki eğitim görmüş iseniz, SGK'nın size verdiği numara üzerinden Sosyal Güvenlik Kurumu'na başvurarak doğum borçlanması talebinde bulunabiliyorsunuz. İşte bu şekilde stajyerlik ya da çıraklık sigortası ile başlangıcı olan kişilerin doğum borçlanması yapması halinde borçlanılan gün kadar uzun vadeli sigorta kollarına tabi başlangıç günleri geriye gidiyor. Bu ise şu demek, 2008 ve 1999 yıllarında yapılan reformlara göre getirilmiş bulunan kademeli emeklilik sisteminde daha erken tarihlerde emekli olma olasılığınız ortaya çıkıyor.
Yalan yazsaydık, internet haber, internet haber olmazdı.